Sevgili arkadaşlar, bugün sizlere vatandaşlık dersinin ilk konusu olan hukukun temel kurallarını işleyeceğiz. Gelin bu konu nasılmış, hangi konuları içeriyormuş hep birlikte öğrenelim. Hukukun temel kuralları, sosyal hayatı düzenleyen temel kurallar olmak üzere dört başlıkta incelenir. bir. Din kuralları, iki. Ahlak kuralları, üç. Görgü kuralları ve dört. Hukuk kuralları olmak üzere. Hukuk kurallarının ise diğerlerinden farklı olarak arkasında kamu yani devlet bulunmaktadır. Hukuk kurallarının yaptırımlarına gelirsek, hukuk kurallarının beş tür yaptırımı vardır. bir. Ceza. Ceza suçun yaptırımı. Bu hem maddi olabilir hem de hapis cezasına çarptırılabilir. iki. Cebri icra. Cebri icra yerine getirilmeyen borç ve yükümlülüklerin yaptırımıdır. üç. Tazminat. Tazminat verilen zararların yaptırımı. Yani bir iş gücün, bir iş gücünde bir kişinin zarar görmesi sonucu aldığı e, tazminat bu şekilde adlandırılır. Hükümsüzlük. Hükümsüzlük bir hukuki işlemin hukuka uygun yapılmamasının yaptırımıdır. En son olarak iptal. İptal hukuka aykırı şekilde yapılmış idari işlemlerin yaptırımıdır. Hukuk kurallarının çeşitlerine gelirsek, hukuk kurallarının çeşitleri emredici hukuk kurallarından başlıyoruz. Emredici hukuk kuralları uyulması zorunludur ve bertaraf edilemez. Asla red edilemez. Tamamlayıcı hukuk kuralları. Tamamlayıcı hukuk kuralları ise unutulmuş ve kararlaştırılamamış hususlarda boşluk doldurulur. Yorumlayıcı hukuk kuralları. Karşılaştırılmış ancak farklı biçimlerde anlaşılabilecek bir kavramın hangi anlama gelmesi gerektiğini söyler. Tanımlayıcı hukuk kuralları. Tanımlayıcı hukuk kuralları ise bir kavramın şart ve unsurlarıyla e, tanımını verir ve adeta bir sözlük gibidir.
Hukukun kaynakları. Hukukun kaynakları yazılı ve yazısız olarak incelenmektedir. Yazılı kaynaklar anayasa, kanun yani Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, uluslararası antlaşmalar, yönetmelik, Yargıtay'ın içtihadı birleştirme kararları, genelge ve yönerge olmak üzere yazılı kaynaklar bu şekilde. Yazısız kaynaklar ise sadece bir tane oluşmaktadır. Orada örf ve adet hukuku olmak üzere. Yardımcı kaynaklar ise şunlardır. Bağlayıcı değildir. Kesinlikle hakimin bunlara uyma zorunluluğu yoktur. Bilimsel içtihatlar yani doktrin, yargısal içtihatlar yani mahkeme kararları. Hukukun işlevleri ve hukuk kurallarının özellikleri. Toplumsal hayatı düzenleyen soyut, genel, sürekli, değişken, değer yapısına dayalı cebri kurallardır. Olumlu veya olumsuz bir emir veya olgu içerir. Yaptırımları maddi yani devlet gücü ile desteklenmiştir. Hukukun türleri. Hukukun türleri mevzu hukuk, e, müsbet hukuk yani pozitif hukuk, tabi hukuk, tarihi hukuk olmak üzere dört başlıkta incelenir. Mevzu hukuk, bir ülkede yetkili bir makam tarafından konulmuş ve yürürlükte bulunan ya sadece yazılı kaynaklardır. Müspet yani pozitif hukuk. Müspet yani pozitif hukuk ise bir ülkede belli bir zamanda yürürlükte bulunan hukuk kurallarının tümüdür. Bunlar yazılı ve yazısız olmaktadır. Tabi hukuk, tabi hukuk yani ideal hukuk. İdeal hukuk ihtiyaçlarını, toplumun ihtiyaçlarını temel alan, hedeflenen olması istenen hukuktur. Burada dikkat etmemiz ideal hukuk olan değil olması gerekeni araştıran hukuk dalıdır.
Tarihi hukuk yani negatif hukuk da diyebiliyoruz buna. Tarihi hukuk yani negatif hukuk geçmiş dönemde uygulanmış olan hukuktur. Boşluk çeşitleri. Boşluk çeşitlerine gelirsek bir kanun boşluğu, iki hukuk boşluğu olmak üzere inceleyebiliriz. Kanun boşluğu yazılı kurallarda olması gereken bir hükmün bulunmaması, yani kanun boşluğu varsa hakim yazısız kaynaklara bakar. Hukuk boşluğu ise bir konuda yazılı kurallarda ve yazısız kurallarda e, somut bir olaya uygulanacak herhangi bir kuralın bulunmaması. Yani hukuk boşluğu varsa hakim kanun koyucu gibi boşluk yaratır. Kural içi boşluk. Kural içi boşluk kanun koyucunun bilerek ve isteyerek bıraktığı boşluktur. Kanun koyucu bilinçli olarak çözümü hakimlere bırakmıştır. Kural içi boşluk varsa hakim takdir yetkisini kullanabilir. Kural dışı boşluk. Kural dışı boşluk kanun koyucunun bilmeden ve istemeden, fark etmeden boşluğu koymasıdır. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum.